Almanya'da papazlar ziyaretimize geldi. Bir masada konuşurken Cuma'nın adı ne dedim papaza? Şaşırdı böyle. Cuma'nın adı Almanca Freitag, İngilizce Friday, Fransızca Free, Çince Free, Türkçesine boş gün. Dedim bak Cuma'ya boş gün diyorsunuz, neden pazarı boşa aldınız? Şaşırdı papaz. Dedim bak İncil'i değiştirirken Cuma'nın ismini değiştirmeye unuttunuz, açık veriyorsunuz. Bütün peygamberlerde Cuma Frei'dir. Çalışılmaz, yani çalışılmaz değil, boş gündür. Dolayısıyla bu boş günü pazara aldık onların keyfi için. Yahudi rahat etsin diye cumartesiyi tatil ettiler, havraya gitsin diye. Hristiyan bir avuç Hristiyan Türkiye'de var. Onlar rahat etsin, pazarı tatil ettiler. Ama altmış seksen milyon cuma günü camiye koşması, hayatın durdurulması emrediliyor. Sağlık, trafik, emniyet, havaycı, asliye meslekleri haricinde cumaya koşulması emrediliyor. Oğullarımız, kızlarımız liselerde cuma saati koşamıyorlar. Neden? Bu devrimleri yaptılar. Harflerimizi devirdiler. Bin yıllık harfi Latinceye, Yunanca'ya tercih ettiler. Bu kadar bir zulüm. Bütün kelimelerle oynadılar.